Kapanmış ve aşılmış bir meseleyi şimdi Türkiye'nin gündemine getirip Recep Tayyip Erdoğan'a gollük bir pas vermeyi ancak iyi bir AKP'li yapar. Bir. İki. CHP'de hukuk fakültesi birinci sınıftan terk kimse yok mu diye merak ediyorum. Kadınlar için böyle bir yasa çıkartıyoruz derseniz bu cinsiyet ayrımcılığına girer ve birileri gider bunu Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Der ki burada cinsiyet ayrımcılığı var. Bunun erkekler için de uygulanmasını istiyoruz. Ve ondan sonra biz fesli, sarıklı ve cübbeli devlet memurları görmeye başlarız. Şimdi bunu Cumhuriyet Halk Partililer düşünemediler mi gerçekten? Ya bunu düşünemedilerse gitsinler anaokulunda kumda oynasınlar. Türkiye'yi yönetmeye iddiasıyla falan ortaya çıkmasınlar.
Ümit Bey, ben bir şey sormak istiyorum.
Bu hukukun en temel ilkesi kardeşim. Ha, ve Türkiye'de Kuzey Koreleşme süreci devam ederken siz bunu gündemden kaldırıp bunu ağzınıza almayıp mecliste tutanaklara geçen bir iki konuşma dışında tepki göstermeyip Erdoğan'a hizmet edecek ve ekonomik olarak çöken bir Türkiye'de, sığınmacı yükü altında çöken bir Türkiye'de, sansür rejiminin güçlendiği bir Türkiye'de aşılmış bir sorunu tekrar Erdoğan'ın ayağına pas olarak vereceksiniz. Doğrusu pes. Ama biz bu Cumhur İttifakı ile Millet